Nemrud'un kızı yandırdı bizi, çaktı sillesini felek misali. Siyazımızı kurtar bizi. Çaktı sillesini felek misali, Mevlam gör bizi. Hadi beraber. Ocağım söndü, nasıl beladır, bırakıp gitti, bu neden gamdır? Dünya gözümde Kerbeladır, Allah'tan bulasın. Ocağım söndü, nasıl beladır, bırakıp gitti, bu neden gamdır? Dünya gözümde Kerbeladır, Allah'tan bulasın. Garip bir kuş gönlüm o elimde uçtu gönlüm. Garip bir kuş gönlüm o elimde uçtu gönlüm. Saçının Saçının
Efendim, öncelikle bizi ağırladığınız için Orkestra Şube Müdürlüğü ve Belediye Konservatuarımızın hoca ve öğrenci arkadaşlarımızı ağırladığınız için çok teşekkür ederiz.
Biz de çok teşekkür ederiz geldiğiniz için, bize destek verdiğiniz için. Sağ olun, var olun. Aynı zamanda güzel seslerinizle bizi e, mutlu ettiniz bu akşam. Çok keyif aldık. Çok teşekkür ederiz. Devamını bekleriz.
Evet efendim, çok teşekkür ederiz. Neslihan Hanım, bize kendinizi, sonra e, görevinizi ve burada oluş amacınızı birkaç cümleyle anlatabilir misiniz?
Ben Neslihan Edinçliler. E, bin dokuz yüz doksan yediden beri Bursa'dayım. E, Nilüfer Özel Eğitim Meslek Okulu'nda öğretmenlik, şu anda da idarecilik yapıyorum. E, özel gereksinimli çocuklarımıza eğitim veren devlet okuluyuz biz. Burada dört yıllık bir eğitim alan öğrencimizi, e, iş hayatına hazırlayarak işe yerleştiriyoruz. Onların tüketen bireyler olmaktan üreten bireyler olup hayatlarını sosyal ortamda bizlerin arasında rahatlıkla yaşayabilmelerini sağlamaya çalışıyoruz. E, bugün burada olmamızın sebebi, böyle bir etkinliğin olmasının sebebi de Niş Kafemizin halkla kaynaşması, çocuklarımızın, e, siz, sizlerin arasında, e, kendilerini ifade edebilmeleri, e, mutlu olabilmeleri, sizlerin de bizim çocuklarımızın özelliklerini tanımanız, çocuklarımızı tanımanız için bir araç olmasıydı. E, bugün buraya gelerek bizim, e, kafemizde bizlerle tanıştığınız, çocuklarımızla tanıştığınız için hepinize teşekkür ediyoruz.
Bizler çok teşekkür ederiz. Bizi ağırladığınız için, misafir ettiğiniz için. İnşallah başka projelerle de ortak yapabileceğimiz orkestramızla beraber, bu arkadaşlarımızla hep beraber birlikte bir şeyler paylaşabilmenin mutluluğunu inşallah nice projelerde beraber oluruz, yaparız diye ümit ediyorum.
İnşallah. İnşallah.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun bizi ağırladığınız için.
Biz de teşekkür ederiz. Sağ olun. Tekrar bekleriz istediğiniz gibi. Değil mi şefim? Sen ne dersin?
Şefimizden de çok küçük bahsetsek mi efendim?
Tabii. Ben anlatayım mı, sen kendini anlatır mısın? <laughs> Yavuz şefimiz kafemiz açıldığından beri bizimle birlikte. Ee, ve, e, o zamandan bu zamana bizim müşterilerimizle çok güzel uyum sağlayan, müşterilerimizi tanıyan, onlara espri yapan, e, neden hoşlandıklarını, ne sevdiklerini bilen, geldiği zaman bir hoş geldiğinden sonra, e, bir bakmışsınız yanınızda sevdiğiniz şekersiz bir köpüklü kahve konu vermiş. E, o kadar işini seven, sadık, özveriyle çalışan bir öğrencimiz bizim. Şimdi Niş Kafe'nin şefi Yavuz Beyazıt.
Şefi. Bizi de sağ olsun çok güzel ağırladı.
Evet.
Çok teşekkür ederiz Yavuz Bey'e de.
Çok sağ olun. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz efendim.
Hep bekliyoruz değil mi?
Evet, bekliyoruz.
Evet, biz herkesi, bütün Bursa'mızı, bütün e, halkımızı ve sanatsever arkadaşlarımızı da, çünkü burada çok farklı etkinlikler de oluyor.
Evet.
Herhalde dün Haluk Levent varmış diye duydum.
Evet, Haluk Levent de e, zaman zaman e, Bursa'ya geldiğinde konser için kafemize bir uğrayıp çocuklarımızı ziyaret edip bir e, acı kahvemizi içip e, bizi ziyaret ediyor değil mi?
Hocam o günü değil, benim doğum günüm geldi çünkü.
Senin doğum gününe geldi.
Evet.
Evet, o günün tam o günü.
O da bu konularda çok hassas e, bir sanatçımız.
Kesinlikle. Evet.
Herkesi buraya bekliyoruz.
Evet.
Buranın e, bir idamesi var, bir çalışması var. Ve buraya sadece e, yoldan geçerken değil, bir uğrayıp bir çay içmek, bir kahve içmek, arkadaşlarımızla hasbihal etmek.
Evet.
Bu e, ufak da olsa hepimizin bir faydası olacaktır. Ve biz, bizim için de bir mutluluk kaynağı olacaktır. Çok teşekkür ederiz bizi ağırladığınız için. Çok sağ olun. İnşallah nice etkinliklerde beraber olmak dileğiyle diyelim efendim. Çok sağ olun. Çok teşekkürler. Sağ olun.